Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir kahvaltıcıya geldik. Neredeyiz? Yani
Yörük evindeyiz.
yine misafirlerimiz Volkan ve Duygu burada tabii.
Merhaba.
Tekrar burada.
Evet. <laughs> Evet,
Sürekli misafir.
Evet.
sürekli bir onlar...
<laughs> Bayacaklar bizden. <laughs>
Ya öyle bir şey yok. Bir onlar öneriyor, bir biz. Burayı da biz önerdik onlara. Biz daha önce buraya gelmiştik. Çok güzel. Yörüklerin böyle organik doğal bir kahvaltısı var. Bir de müzesi var. Şimdi kahvaltıdan önce müzeyi bir gezeceğiz önce. Size müzeyi göstereceğim neler olduğunu. Çok güzel eşyalar var böyle eski yörüklerin kullandığı ev eşyaları. Onları burada sergilemişler. Bayağı da doğal, organik bir yer. Ee, şimdi gezip görelim. Evet, ilk geldiniz.
Güzel güzel.
İlk görüşünüz nasıl?
Güzel.
Güzel, çok güzel esiyor. Ortam güzel.
Müzeyi çok merak ediyorum
Aynen.
Müzeyi merak ediyoruz.
mesela.
Salaş bir yer. Tatlı.
Evet, çok tatlı değil mi? Böyle bahçe etraf.
Aha.
Arkada limonlar falan da var bahçede. Belki oradan da toplarız.
Evet gördük.
Güzel bir yer yani.
Toplatırlarsa.
Ama müzik,
Toplatırlar. <laughs>
Müzik
müziğe ne diyor?
Müzik, yörük türküleri.
şahane. Yörük türkü.
<laughs> Aynen. O zaman biraz daha.
İ M Ç Çarşısı kasetlerinden dönüyor.
Aynen. <laughs> Bir yörük oraya gitmiş. Kendini kabul ettirip bu çıkmış falan.
Ha, aynen.
<laughs>
Özlü sözler.
Tarlayı satıp albüm yapmış.
Aynen. <laughs> Böyle bir hikaye yazabilirdik.
Şurada hırsızlar çalarken değil bölüşürken kavga ederler falan. Çok yaratıcı sözler de var.
Ha, çok güzel Enver Yalçın sözleri var burada. Onları tek tek çekeceğim.
Evet.
En son çekip göstereceğim size onu.
Ama şu bir üsttekinin Türkçesi komik. Çok şey görmüş olabilirsin ama sonradan görmüşsen sıkıntı.
Çok şey görünüyor.
Ay.
<laughs>
Ne diyorum?
Sık. Biraz komik değil mi?
Bak bak, her elini sıkanla dost, her canını sıkanla düşman olma.
Twitter'da mı?
<laughs> Bak.
Aa, Duygu'nun lafı gibi bu.
Ya. Şey gibi, bak burası şey, organik Twitter. Yani <laughs> böyle baka baka Twitter özlü sözleri var ya.
Evet.
Enver Yalçın'ı merak ettim ama ya.
Bak şurada bir abimiz şapkalı olan.
Google it.
Onunla da röportaj yaparız.
He, gördüm.
Aa, yaşıyor mu şu anda?
Burada, evet burada. Evet, kahvaltımız geliyor ve gelmeye de devam ediyor, durmuyor. <laughs> Tatlı patates mi o?
Hepsini ben yedim.
<laughs>
Normal afyon patatesi kullanıyoruz.
Afyon patatesi.
Evet, sarı patates. En kaliteli patatesi alıyoruz.
Evet, Fikret abimiz burada. Merhaba Fikret abi.
Ee, on bir on iki çeşit kahvaltımız var.
on bir on iki çeşit.
Evet.
Evet. Şuradan başlayalım abi.
Ee,
Şu bir el aç. Nedir bu? Gözleme mi?
şimdi bu içeride Oya kızımızın yaptığı e, el işi katmer.
Hmm.
Katmer. E, altındaki tandır ekmeği, onun altındaki lavaş ve bazlama. O üç e, ekmeği dışarıdan alıyoruz.
Evet. Aha.
Fakat katmer burada çok tercih edilen, kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
E, domatesimiz, biz pazardan domates almayız. Biz tarlayı kapatırız.
Kendiniz yetiştiriyorsunuz değil mi?
Yok, tarladan alırız.
Şurası, burası, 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 burası. Tarladan aldığımız gibi getiririz. Yani hormonsuz şeysiz.
Masaya direkt.
Evet.
Evet, süper.
Biberler kendimizin.
Biberleri çekelim. Şöyle
Evet, biberler kendimizin. Zeytinler kendimizin, reçeller kendimizin. Yani tamamıyla yüzde yetmişimiz, tabii yüzde yetmiş, yüzde seksen bir unu, tuzu, şekeri dışarıdan alıyoruz.
bütün ürünler organik. <laughs>
Onu da yapamıyoruz yani.
Un, tuz, şeker dışarıda. Zaten o artık.
Evet.
<laughs>
Onu da güzel yerden alıyorsun.
Onları dışarıdan alıyoruz. Evet.
Peki abi bu her kahvaltıda bu içeceği getiriyorsunuz. Bundan da bahsetsen bize.
Ee, onun içinde o bizim Enver Yalçın'ın özel bir karışımı.
Hı hı.
Olmazsa olmazımız. otuz senedir o, olan bir ürün.
Evet. Çok güzel bir içecek o çünkü.
Evet.
<laughs>
İçinde nar, portakal, böğürtlen, dut, şeftali, kayısı, çilek var.
Evet. Evet.
Ee, bu yaz meyvelerine göre değişiyor. Kış meyvelerine göre değişiyor.
Ha.
Ama evet, ama tamamıyla e, meyve karışımı bir şey.
Sezonluk meyvelerden yapılıyor. Anladım abi. Çok güzel ya. Elinize sağlık tekrar.
Evet.
Biz artık yemeğe koyulalım o zaman.
Evet.
<laughs> İlaveler sınırsız arkadaşlar.
Ay peynir de alabilir miyim?
O da aklınızda olsun ama zaten bununla biz hayvan gibi doyarız diye tahmin ediyorum.
Evet ya.
<laughs>
Şurada bir peynir var.
Evet.
Dün de
Lor mu o?
Bu lor peyniri gibi duruyor böyle susamlı.
böyle yedik.
Susamlı lor.
Evet sevgili izleyiciler, şu an Enver abiyle beraberiz. Enver abi mekanın sahibi.
Sahibi değil, bekçisiyiz. Çünkü ne diyor şair? Dereler aktı geçti, kurudu, vakti geçti. Nice han nice sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti diyor. Biz de iki buçuk günlük dünyada bir bakıp da geçecek kadar bir kısacık ömürde öyle sahibi falan değiliz yani.
Ha, süper abi. Enver abi çok güzel özlü sözleri var zaten. Abi sen böyle çok şairlik falan da var sende.
Evet, şöyle okumayı severim.
Ha.
Atasözü ve deyimler üzerine de çok kitaplar okudum. Yani yıllık ortalama yirmi yirmi beş kitap okurum.
Oo süper.
E, ne diyor? Kur'an-ı Kerim İkra suresinde oku diyor.
Oku. Evet.
Atatürk oku diyor. Mehmet Akif de korkma diyor.
Evet.
Dolayısıyla biz de korkak bir toplum değil, cesaretli, idealist, dava adamı insanlar olmak zorundayız.
Süper. Evet. Güzel abi.
Dolayısıyla biz de burada dağın başında açtık bir işletme. İyi kötü sizin gibi gelenle gidenle yedirip içirip sıçırıp gönderiyoruz.
<laughs> Şimdi abi bu mekanı biz çok seviyoruz. Zaten geliyoruz, arkadaşlarımızı getiriyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sizin gibi isimsiz kahramanlar sayesinde
Evet.
Ne güzel, süper.
Ayaktayız. Teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
İltifatlar yağdıra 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 başıma iş açtınız. <laughs> Dolayısıyla
<laughs> Ama fiyatlar çok iyi ve ya sınırsız böyle yiyorsun, doyuyorsun ama ha, evet.
evet. Kendim çiftçi olduğum için çiftçilik Türkiye'de çok zor şartlar altında insanlar çalışıyor. Çiftçi kalmadı artık. İnsanlar köleleşti. Turistik otellerde başkalarının işte e, hizmetkarı oldu insanlar diyelim.
Yani işte maalesef.
Kendi arazisinde üreterek yani e, çalışarak para kazanıp ürünler yetiştirerek para kazanmayı değil de birilerinin hizmetinde hizmetçi gibi çalışmaya başladılar. Ben tarımı seviyorum.
Tarım çok güzel bir şey.
Yaklaşık üç yüz elli dört yüz dönüm büyük arazim var. yedi bin ağacım var.
Oo.
Peygamber Efendimiz ne diyor? Kıyamet koparka bile elinde bir yaş kazık varsa yere sok diyor. Dolayısıyla biz de yere sok diyoruz. Yani soka soka yere toprağa canlıları yedi bin ağaç yaptık.
Bu hale geldi. <laughs> Çok iyi abi.
Bu ağaçların meyvelerini de veya bahçelerimizin meyvelerini Türk insanına daha doğal gıdalar yedirelim de sağlıklı bir toplum olsun. İsrail'in kemoterapi ilaçlarına muhtaç olmasınlar diye uğraşıyoruz ya.
<laughs> Değil mi kahve?
<laughs> Sağ ol.
<laughs> Çok iyi abi, eline sağlık. Valla zaten e, organik meyvelerden yapılan meyve suları var, reçeller var.
Evet.
Kesin denemeleri lazım zaten. Bu arada gelince Enver abi size her şeyi yediriyor, zorla yediriyor. <laughs> Sağ olsun. Her şeyi de ikram ediyor. Enver abi buraya...
İsrafa karşı olduğum için müze yaptım.
Ha.
Yani ben limit yok. Bir kişi on, on beş, yirmi yumurta yiyebilir. Bütün mesele ver oğlum meyve sularını da git. Ee, bütün mesele israf etmemek. Çünkü biz Çanakkale geçilmez destanını İngilizlerin konserve kutusunda atların midelerini eritmediği arpaları kavurarak yiyen iki yüz elli üç bin şehit Çanakkale'de, doksan bin Sarıkamış'ta, kırk bin Güneydoğu şehidinin kanlarıyla sulanmış bu toplumda, bu topraklarda çalışmak, üretmek ve israf etmemek zorundayız.
Evet. Evet.
Üç öğünün ikisini yemeden bu ülkeyi kazanmış, bizlere bırakmış bir ecdadın devamı olarak yemeliyiz.
Evet.
Ama israf etmemeliyiz.
Evet abi çok haklısın ve Enver abi görüyorsunuz kitap gibi, gelin burada anlatsın size her şeyi. <laughs> Peki Enver abi buraya böyle ilk defa gelecek misafirler olacak bu videodan sonra da.
Evet.
Buranın birazcık tarihinden bahseder misin? Burası nedir?
Tarih işte otuz iki yıldır, yıl öncesi burasını halalarımdan, dedemin toprakları ama halalarıma düşüp şunlardan satın alarak küçük bir pansiyon yaparak burada işletmeye başladık.
otuz iki yıl. Evet.
Bir sazdamdı. Yani apalaya apalaya ne diyor şair? Hiçbir başarı merdiveni elleri cebinde tırmanılmamıştır diyor. Biz de hiçbir başarımızı elleri cebinde değil, başkalarının bulaşıklarını yıkayarak, yattığı odaları temizleyerek kazandığımız parayla üç bin parça eser bulunan güzel bir müze yaptık. Bu müzeyi görmeye gelen insanlara da kendi ürünlerimizi pazarlarda satmak yerine küçük paralara insanlığa yedirip içirelim dedik. Hatta giderken işte limondur, portakaldır bulunanlardan hediye de ediyoruz.
En güzel. Süper.
Babamızın, dedemizin, nenemizin hayrına yani insanlara dağıtıyoruz. Bir de şöyle reklamın küçüğü büyüğü olmaz.
Evet.
Reklam şirketlerine büyük reklam paraları vermektense insanlara iki yumurta fazla yediriyor.
Bir çay kahve fazla ısmarlıyorum. Bir portakal suyu ikram ediyorum. Bu portakalın kilosu üç lira beş lira şimdi Fethiye'de. Bu mevsimde, bu mevsimde Mayıs ayındayız şimdi.
Evet.
Doğru değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Mayıs ayında yani portakal beş lira Fethiye'de, limonun kilosu üç lira.
Hmm.
Yani ben bunu satsam elde edeceğim para reklam gelirimin onda birine yetmez.
Evet.
Ama diyelim ki on ton yirmi ton limon dağıtıyorum aylık. Bu bana daha fazla insan getiriyor.
Tabii tabii kulaktan kulağa yayılıyor ve öneriyorlar.
Yayılıyor. Bir de insanlara yani kola, fanta gibi birçok şeyler içirip yedirip veya hediye vermektense Türk köylüsü ve çiftçisinin elleri nasırlı insanların ürettiği ürünleri hediye vermek bana göre daha önemli yani.
Tabii tabii çok önemli abi.
Çünkü Atatürk ne diyor?
Vallahi kesinlikle.
Türkler Türk malı kullanınız diyor. Türk parası Türk toprağında kalsın. Yabancı mala verilen para bir gün üzerinize füze olarak, mermi olarak geri döner diyor.
Aynen öyle.
Biz de Türklerin ve Yörüklerin Anadolu köylüsünün ürettiği ürünleri hem yer, hem yediri, hem de hediye gideceğimizde kola fanta yerine mesela veya suni içecekler, fabrikasyon gıdalar yerine Türk halkının ürettiği ürünleri götürürsek hem ülke ekonomimiz ve insanı kazanır hem de milli duyguları yüksek insan topluluğu yetiştiririz.
Çok da doğru söylüyor.
Doğru mu?
Evet evet doğru ve
Yani onun için biz de mücadele veriyoruz seninle cengene.
vücudumuza kimyasal da almadan organik bir şekilde sağlıklı bir yaşam süreriz.
Almadan yaşarız yani.
Zaten senin yaşını bilmiyorum ama çok genç duruyorsun mesela.
Evet. Yaş otuz.
otuz mu?
Tabii.
<laughs> Öyle duruyor.
Geceleri saymıyorum.
<laughs> Valla bayağı genç duruyorsun zaten abi.
Evet, çok sağ ol, eksik olma.
Mu- Abi peki burada müzede ücretsiz geziliyor zaten müze.
Geziliyor. Şimdi müze şöyle, Türkiye'nin birçok yeri bizim ülkemiz tarihi ve kültürel zenginlik açısından çok zengin.
İnanılmaz zengin bir ülke.
Ben de şimdi bütün uzak doğuyu gezdim geçenlerde.
Evet.
Yani onların da tarihi değerleri var ama bizim ülkemizde, başta Fethiye'mizde, Antalya'mızda yani Saklı kentiyle, efendim Tlos'uyla, efendim Kadiyanda'sıyla, Patara'sıyla, Kanus'uyla, Demre'deki birçok Roma ve Bizans döneminden, Hitit döneminden, Likyalılar döneminden kalma eserlerle dolu bir coğrafyada yaşıyoruz.
Evet, inanılmaz zenginiz.
Bu kadar güzelliklerin içerisinde tabii ki tarihi, kültürel değerlerimiz çok önemli.
Evet.
Arkeolojik eserler. Ama bir de etnografik eserler var. Yani bir baba çocuklarını okutabilmek için ben rezil oldum tarlada, tokatta, kışta, kıyamatta, gece gündüz. Çocuklarım bari rezil olmasın. Okusunlar da adam olsunlar diye üç tane küreğe yamamış, bir tane kürek elde etmiş. Ve bu kürekle tarım geliri elde ederek çocuklarına defter, silgi, kalem, kitap almış, okutmuş yani.
Evet.
Bir anne ayakkabısının arkasında dört tane yama atmış. Buğday dövenlerinden tut da elle biçilen oraklardan, elliklerden, su kuyularından, yayıklardan, halı kilim dokuyan tezgahlarından, tütün kırma, basma ve paketleme aletlerine, edevatlarına kadar, pamuk çekirdeğini çıkaran alete kadar, dokumacılıkta kullanılan kıldaraklarından, kirkitlerinden, ıslarlarından, dövenlerine kadar birçok eseri veya tarla sürdüğü, çit sürdüğü, sabanından, pulluğundan, övenderesine kadar, kanılarına kadar Oraya topladık yaklaşık üç bin parça eserle güzel bir müze kurduk.
Evet.
Hiçbir ülke insanından veya dış dünyadan gelen insandan para almadan orayı gezmek, boş kaldıkça da anlatarak gezdirmekten büyük zevk alıyoruz. Çünkü ne diyor Yüce Atatürk? Tarihini bilmeyen milletlerin coğrafyasını başkaları çizer diyor. Biz de tarihimizi atalarımızın geçmişte hangi şartlar altında çalışarak, efendim üreterek bizleri bu hale getirdiğini ve ülkemizi yönettiğini görsünler.
Evet, doğru.
Ahmet gel. Al oğlum. Gecem işte böyle oluyor. Tam işe başladı. Çocuğun uyandığı gibi ha.
<laughs> Sorun değil abi, burada ben hallederim.
Evet.
<laughs> Güzel abi, yani e, burada çok fazla parça var. Biz gezmiştik zaten daha önce de.
Evet.
Bunları sen tek tek böyle topladın mı? Nasıl oldu?
Topluyorum. E, hediye gelenler de var ama yani atalarımdan, dedelerimden gelenler de var.
Çok zor iş yani. Evet.
Ama işte Çanakkale'den bu tarafa, işte burası Denizli, Burdur, Isparta, Antalya, Muğla gibi, Manisa gibi illeri de dolaşarak orada yörüklerin ve köylülerin kullandığı eserleri topladık. İnsanlığa, gençliğe anlatıyoruz. Öğrenciler geliyorlar, okullar geliyorlar, çalışıyorlar, çalışma yapıyorlar. Efendime söyleyeyim, biz de onlara okullarına katkıda bulunmaktan büyük zevk alıyoruz yani.
Tarihini de öğreniyorlar bu şekilde.
Tabii tarihini öğreniyorlar.
Neler kullanılmış, neler yapılmış.
Şimdi geçmişini bilecek ki insanlar, yani geçmişte ataların, dedelerin kullandığı eserleri görsünler.
Evet.
Ne kadar ilkel şartlar altında üretim yaptıklarını görsünler.
Aynen.
Kendilerini okuyarak, geliştirerek daha güzel, kullanışlı aletler, edevatlar yapsınlar. Teknolojimizi ilerletsinler.
Evet.
Avrupa Birliği ülkelerinde olduğu gibi gelişmiş ülkeler zincirine biz de katılmam. Biz üçüncü dünya ülkesi olarak hala elimizde yerden zeytin topluyoruz. Adam döver biçer gibi makinelerle zeytin topluyor, yağ çıkarıyor.
Makine yapıyor. Evet.
Biz yerden elle topluyoruz yani. Pamuğu biz elle topluyoruz, adamlar makineyle topluyor. Yani mesela birçok alet ve edevat teknoloji ilerledikçe bizim insanımızın gençleri de bunları öğrenerek, bilerek, çalışarak üniversitelerde daha teknik aletler yetiştirirler, yaparlarsa, geliştirirlerse daha güzel olur.
Evet. Evet evet ya kesinlikle.
Yani refah seviyemiz yükselir.
Tabii ki de bu sen de buraya ilham oluyorsun. Ben herkes adına teşekkür ederim, onlar adına da.
Ya olmaya çalışıyoruz. Ben de sana teşekkür ediyorum.
Evet. O zaman biz şu biraz da domatesden bahsedeyim.
Bu domatesler de e,
Zaten sebze meyveden çok bahsediyorum da bunu Enver abi az önce elleriyle soydu bize.
evet, domatesin kabuğu yenmez.
Gördüğünüz gibi organik.
Bir restoranda restoranın yıldızını domatesin kabuğunu soyma gösterir.
Evet.
İki, mutfağın sessizliği gösterir. Üç, hijyen tuvalet çok önemlidir.
Evet, evet çok önemli.
Dört, e, kalite lezzet çok önemlidir. Yani e, ne kadar süslü, cicili, bicili alırsan o kadar yani kalite düşer.
Evet öyle oluyor.
Önemli olan organik olmasıdır.
Endüstriyelleşince. Evet.
Bir de yetiştirilme şekli de önemlidir. Yani hayvan gübresiyle yetişen bir ürünle, yani suni gübrelerle yetişen ürünlerin arasında çok büyük fark vardır. Lezzet farkı vardır. Tohum dönemidir. Son yıllarda İsrail tohum konusunda çok ön plana çıktı.
Evet, yıllardır oraya.
Ülkemizde istila edildi tohum konusunda ve böcek haşere konusunda.
Dolayısıyla yani birazcık daha dikkat etmek lazım.
Evet evet.
Üretenler olarak, tüketenler olarak da daha doğal gıdalar yiyerek sağlıklı beslenmek, sağlıklı bir bireyler olmak zorundayız.
Kesinlikle abi. Vallahi çok lezzetli. Portakal suyunu da içtim, biraz daha içeceğim.
Hiç. Hanıma da bu arada bir şeyler ver de yani ikram edelim.
Tabii ikram edeceğim onu.
Şimdi biz yiyoruz, o bakıyor. Biri yer, biri bakar, kıyamet oradan kopar derler.
<laughs> Doğru diyorsun. O kamera arkasında yiyecek.
Fazla da bakmamışım. Biraz böyle baksana, tara gibi kalmış kız yani.
<laughs> Zayıf kalmış yani. <laughs> Yemiyor pek.
Ya
Domatesi de çok sever. Abi peki bu portakal sizin bahçeden mi?
bizim bahçeden. Burada bahçemizi de çekebilirsin.
Çok güzel ya.
Burası butik bir bahçe.
Evet çektim.
elli altmış yüz ağaçlık ama bende yedi bine yakın meyve ağacı var.
Biraz da şey yapacağım. Aha.
Yani bunun üç bini zeytin, iki bine yakını portakal, Valencia, Washington, Yafa gibi portakallar.
Çok güzel.
Yine limon çeşitlerim var. Enterdonat gibi, Mayer gibi, yerli limon gibi. Bunun yanında greyfurt türlerimiz var. Kırmızı greyfurtlar var, beyaz greyfurtlar var.
Hmm.
Washingtonlar var, Vilano Washington dediğimiz çok güzel organik elma çeşitlerimiz var. Büyük olması önemli değil, aroması önemlidir. İçindeki lezzeti önemlidir.
Evet.
Ne kadar küçük olursa o kadar da lezzetlidir. Bizim insanımız her şeyin büyüğünü almaya meraklı.
Evet öyle oluyor.
Aslında tabii küçüğünü alıp daha lezzetli, içi dolu olmasına bakmak lazım.
Hormonlu oluyor onlar abi. Evet.
Domates alırken mesela içinin doluluğu, bak bunların içerisinde herhangi bir boşluk var mı?
Evet yok hiç full böyle bak.
Yani içinin boş olması e, yani daha hızlı büyütülmüş, şişirilmiş gıda anlamına gelir yani.
Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Evet. Peki e, buraya mesela geldiğinde bu organik ürünlerden satın alabiliyorlar mı?
Yani şöyle, domatesler kendimize yetmiyor. Yılda yüz elli bin kişiye yemek yediriyoruz.
Hmm.
Dolayısıyla yani çok yoğun geçen bir işletme olduğumuz için ama bazı ürünlerimizi insanlara kırmayalım diye reçel gibi, bal gibi, zeytin gibi kendimizde de çok olduğu için bazı ürünlerimizden veriyoruz.
Hı hı.
Çok adam hoşuna gittiyse de hediye de veriyoruz üç beş domates veya portakal, mandalina, limon, yani bunlar bizim için üretici olduğumuzdan bir ekonomik değer taşımıyor yani kendimiz ürettiğimiz için daha da güzel oluyor.
Evet biliyoruz. Bize de etmiştiniz sağ olun. Evet. Hı hı.
Gönüllere girmek lazım. Gönlüne giremediğin insanın hiçbir şeyini alamazsın.
Evet ya. Doğru. Sen girmişsin ama çok fazla.
Şimdi dün arkadaşım yemek yemiş bir yerde iki bin beş yüz seksen lira hesap gelmiş.
<laughs>
Bir restorançı bir restorançıya iki bin beş yüz seksen lira hesap çıkarmaz. iki bin otuzunu almayan da iki yüz elli, yani iki bin beş yüz elli ver demiş.
Evet.
elli liraya almaya utanır insan yani, değil mi?
Evet evet.
Biz de onların yerine böyle hep küçük hesap çıkarmıyoruz. Hem de insanlara daha güzel bola döke veriyoruz yani. Dolayısıyla bunun da karşılığını alıyoruz yani.
Her şey de lezzetli, organik. Evet. Çok teşekkür ederiz. E, Fethiye'ye gelirseniz buraya zaten uğramadan geçmeyin. Çünkü uğramadan geçen yoktur herhalde. Çok lezzetli bir yer. Enver abiye teşekkür ederiz misafirperverliği için.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Ee, böyle güzel bir e, günde bizleri böyle iki tane gülen yüzde iki eş olarak ben de sizlere sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler, evlilik diliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol abi. Öyle olursa da
Ee, şimdi bunu da ödüllendireceğiz inşallah. Bal hediye edeceğim. Bal gibi ağzınız olsun, bal gibi güzel cümleler kurarak birbirinize ömrünüzü inşallah sağlık, mutlulukla tamamlamanız dileğiyle teşekkür ediyorum.
aa teşekkür ederim. Çok sağ ol abi. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol abi. Sağlıklı olduğumuz ve bu.
İşlerinizde başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağlıklı olduğumuz her dönem buraya geldiğimizde buraya kesin uğrarız zaten.
Başımızın üstünde yeriniz var her zaman.
Ya, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Biz size çok teşekkür ediyoruz abicim.
Çok sağ ol abi. Girin. Ben bir yandan.
Kapıyı kapatın içeri tavuk giriyor.
Evet, burası da Yörük Müzesi. Burada eski Yörüklerin eşyaları var.
Aynen öyle mi yazmışlar?
Gördüğünüz gibi böyle eski ahşap tekerlekler. Güzel bir sandık var burada.
Taşlarından fazla yazsınlar.
Burada da çok güzel bir eski Yörük fotoğrafı, ailesi fotoğrafı var. Burada da kılık kıyafetleri, nasıl giyinirlermiş, neler yaparlarmış. Böyle hızlı bir şekilde gezelim.
Evet.
Buradan muhabbet edeceğiniz zaman şey yap, buraları hızlandırırım ben. Yavaş yavaş müzik eklerim. <laughs>
Tarih marih bilgi yazsalarmış şuralara bir şey.
Yok canım.
Var, bazı yerlerde var. Belki bunlarda yok. Şu yukarıda var sanırım.
Ama böyle toplama şey yapmışlar.
Tabii tabii.
O yüzden onlarda çok yok.
Ama bu bile iyi bir adım bence müze şeyi.
Evet abi çok güzel ya.
Ama iyi düşünün.
Hı hı.
Baksana. E, ka- e, at, eşek.
Ama yine de bence yazması gerek. Şimdi ben burayı geziyorum ve bilmek isterim.
Ha.
Değil mi? Evet.
Evet, sen de videoda bilgi verirdim. Ben mesela hep vloglarda bakardım, yazar böyle.
Onları yukarıda vereceğim de burada yok o maalesef.
Yani mesela şundan kaç
Sana elekler falan. Hah.
Hoş, aynen.
yılından hangi köy bir şey yazılır yani.
Ay, dur bakayım.
Yo, dokunabilirsin, bir şey olmaz.
En azından anonim
Vurur gibi yapsana. <laughs>
un şeyi mi acaba?
Galiba buğdaydı.
Galiba
Şunlar
Burada.
buğday aynen.
zaten şey yapılıyor dediğim gibi.
Ha.
Hmm.
Değirmen işte.
Aynen.
Bu ne zeytinyağı sıkacağı galiba.
Evet. Sen biliyorsun ha Volkan, direkt nokta atışı.
Hangi tarih?
Ben biraz anlarım.
Adam yörük ya.
Bir tük.
Yörük.
Bir tük.
Adam yörük beyler dağılın.
Bak Yörük televizyonu.
Köylü.
<laughs>
Şunu merak ettim. Tarla mı sürüyorlarmış bu taşlı şeyle?
Ay onun bir şeyi vardı da hatırlamıyorum ya.
Onun bir şeyi evet nerede yazıyordu o, biz görmüştük.
Nereden bulmuş bunları ya?
Kızak mıydı? Toplamış ya.
Toplamış işte.
Kameralar.
Röportajda anlattı.
Köylerden herhalde. Ha.
Videomuzu izlerseniz.
<laughs>
Ama bir şeyi böyle sürterek mi bir şey oluyordu ya?
<laughs>
Sanki böyle kızak gibi ters çevir böyle kızak gibi git ama bu kızmaz şey, kaymaz yani.
Hatırlamıyorum. Gerçi doğru söylüyorsun.
Kaymasın diye de yapılmış gibi gibi. <clears throat> İşte tereyağı makinesi var mı?
Sen demeyecek miydin ya?
Aynen.
Yayık.
Onu fark ettim. Öteki adam da
Ben şeyi diyeceksin sandım. Çok böyle hem hep kendi konuşuyor falan filan ya.
ha, ha, yok yok.
Onu
O
O başka canım zaten.
diyeceksin sandım.
adam şey yapmıştı ya. Erkeklere.
Evet evet. İyi akşamlar beyler.
Onun gibi bir şey.
<laughs> Afiyet olsun.
Muhtemelen bu demir ocağının körüğü hani körüklerler ya.
Hmm, aynen. Büyük bir körük makinesi.
Aynen.
Şurada daha küçükleri de var.
Burada da küçüğü var.
Ha, küçüğü var.
Kelebeğe benziyor.
<laughs> Aynen.
Evet, buradan bakınca kelebek.
Ha, iki tane şeyi var.
Yine burada yörük bir
Bunlar
Aa, daha da küçük.
ailemizin fotoğrafı.
Daha şey.
ha, ayak körüğü. Demirciler herhalde bunlar. Körük demircilik işinde.
Aynen bak demirler var. Ya burada tırpan falan yapıyor sanırım bu abilerimiz de burada.
Aa, evet, arkada bak makas yapmış, kürek yapmış,
Tarımcılık için. Aynen. Demirden böyle şu tekerlek galiba ortadaki.
evet, teraziler var. Makinesi bile var bak. Kendi kilimlerini ve şeylerini örüyorlar. Kıyafet şunları örüyorlar galiba. Aynen.
Bakalım. Bir saniye.
Halı dokuma.
Evet Volkan Bey, bu alet nedir? Bize anlatır mısınız?
Sanırım halı dokuma hmm, cihazı, kilim, halı.
Ya da kilim dokunuyor. Evet.
Evet, şurada bak yarın halleri duruyor görüyorsun.
Hmm, evet. Aynen. Örnek halleri.
Buradan fıtıtı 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 bir şey yapıyorlar ve dikiyorlar. Şey, örüyorlar daha doğrusu. Değişik aletler.
Evet.
Hmm.
Bizim bu bu bu, bu atalım.
Evet, burada biraz daha ileri tarihlere gidiyoruz sanırım.
Telefonla.
Eski radyolar, eski televizyonlar,
Evet.
çalgı aletleri.
Aa, çanta bile var. Vintage çanta var. Yörük ister misin?
Aha. Gerçekten yörük çantası.
<laughs> Yörük çantası.
Bu ne? Yazdığı şeyler çok gıcık, evet. Bütün uyarılara rağmen kurcalıyorsun.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık.
Açayım.
Müzemizde gezdik. Meyvelerimizi yedik. Portakal sularımızı içtik. Çok güzeldi. Ben buradan çok keyif alıyorum. Ya böyle oturup akşama kadar da dinlenebilirsiniz. Kahvaltınızı yapabilirsiniz. Bir şeyler içebilirsiniz. Çay, kahve, işte özellikle organik meyve suları. Şimdi Volkan'la Duygu'yu buraya getirdik. Beğendiniz mi? Ne diyorsunuz?
Güzeldi.
Ben beğendim. Güzel böyle bir şey için.
Değil mi?
Çok fazla yemek vardı.
Değil mi?
Çok fazla. Sonsuza kadar yemek gelecek gibi hissettim.
<laughs> Bitmiyor.
Güzel, her şey lezzetliydi ya.
Evet, değil mi?
Beğendik.
Çok güzeldi.
Yani bir tek yoğurtlu sebze vardı. O biz hep yaptığımız için onu yemedik. Yani aynı şey.
Ha, diğer organik ürünlerle.
Diğer her şey güzeldi.
Aynen. Sen ne diyorsun?
Aynen.
Sen zaten alışkınsın.
Ben de beğendim. Ben alışkınım. Ben e, tatile değil buraya gelmek için bekliyordum. <laughs> Buraya gidelim, buraya gidelim diye.
<laughs>
O yüzden çok güzeldi.
Evet. Evet.
Mutlaka gelin.
Burayı kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Bu bölgeye geldiğinizde burayı kaçırmayın. Gerçekten kaçırmayın. Organik kahvaltısıyla falan inanılmaz bir yer. Vakit geçirmek için de çok güzel. İşte bahçesi var, müzesi var. Her şey var yani. Dinlenmek için de çok güzel. Yukarısı esiyor böyle püfür püfür. O yüzden burayı öneriyoruz. Kesinlikle kaçırmayın. Enver abiyle de kesin tanışın. Size bir şeyler anlatır. Bayağı genel kültürü iyi bir abimiz. Hafızası da çok kuvvetli. <laughs> Çok güzel şeyler anlatıyor.
O yüzden bu videoyu burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Bizim gitmemiz, gitmemizi istediğiniz başka yerler varsa oralarda yorumlar yazarsanız gitmeyi çok isteriz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.